Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız üzere bu videoda hazır bardak çorba da denilen çabuk çorbalardan deneyeceğim. Yayla, mercimek, şehriyeli tavuk, acılı domates ve ezogelin tam beş çeşit çorba deneyeceğim. Arkasında Türk Gıda Kodeksi uyarınca koruyucu içermez diyor, renklendirici içermez, monosodyum glutamat yani M S G eklenmemiştir yazıyor hemen şurada. Ben bu çorbaları ilk kez üniversite zamanlarımda denemiştim. Yani e, üniversiteyi bitireli de yaklaşık üç yıl oluyor. üç yıldır bu çorbalardan hiç kullanmadım. Şimdi bazılarınız yazacak yorum kısmına eminim ki, ki haklılar da. E, her ne kadar içinde koruyucu, renklendirici ve bu tarz şeyler içermiyor yazsa da paketli gıdaların ne kadar sağlıksız olduğunu tabii ki bütün uzmanlar, bütün doktorlar söylüyor. Ama yani ister istemez hem pratik olması açısından, hem kolayca hazırlanması açısından, hem de uygun fiyatlı olmasından dolayı tüketiliyor ne yazık ki. Ama bunu mümkün olduğunca en az seviyede tutarsak bence o kadar da çok zararına maruz kalmayacağız diye düşünüyorum. Ki ben de üniversite zamanlarımdan beri hiç ağzıma sürmedim. İlk defa bu videoda sizinle beş çeşidi denemek istiyorum. İhtiyacım olanlar ise kaşık, iki yüz milimlik su bardağı, kase, tabii ki bu bardak çorba ama ben video çekiyorum diye kase kullanmayı tercih ettim açıkçası. Bir de sıcak suya ihtiyacım var. Bu çorbaların tanesi bir yetmiş beş. İlk çorbayı normal bir şekilde hazırlayacağım. Sonrakileri hızlandırılmış bir şekilde hazırlayıp denemeye geçeceğim. Ezogelin çorbasıyla başlıyorum hazırlamaya.
İzlemede kalın.
Şimdi arkasında diyor ki en sevdiğin orta boy kupana paketin içindekileri dök. Üzerine kupanın dörtte üçü kadar yani yüz yetmiş milim kaynar su ekle ve iyice karıştır. Çorbam bir dakikada hazır. Şöyle ben yüz yetmiş milim değil tam iki yüz milim su koyacağım. Öyle tam bir su bardağı şu mesafede bir su koyacağım. Hep öyle yapıyordum zamanında. Şimdi gene aynı şeyi yapacağım. Bakalım işlerinden en iyisi hangisi olacak. Ben yöresel çorbalar seçtim bu arada. Ezogelin, yayla, şehriyeli tavuk, mercimek, acı domates zaten demin söyledim. Bir de bunun takolusu, işte değişik makarnalı, yüksük o şekilde bir çorbaları var yanlış hatırlamıyorsam. Ama ben dediğim gibi yöresel, hani herkesin sevebileceği çorbalar seçtim. Bakalım işlerinden en iyisi hangisi olacak. Şimdi öncelikle şu tozu döküyorum. Şu şekilde bir toz. Normal bildiğimiz hazır çorba. Şöyle iki yüz milim sıcak suyumu ekliyorum.
Gördüğünüz gibi tam şu şekilde iki yüz milim suyumu döküyorum ve güzelce karıştırıyorum. İçinde dikkat ediyorsanız şöyle kıtır ekmekleri kendinin de var ama benim dediğim hani kurutulmuş ekmek irilerinden siz de ekleyebilirsiniz ama eklemekte zorunda değilsiniz. Daha doyurucu olması açısından söyledim. Evet, çorbayı güzelce hiç topak kalmayacak şekilde karıştırdım. Şimdi sonrakileri hızlı bir şekilde yapacağım, hazırlayacağım. Hepsini en son hazırladıktan sonra tadacağım tek tek. Çorbaları hazırladıktan sonra şimdi en sevdiğim kısım olan tatma kısmına geldik. Her birini zaten hızlı bir şekilde gördünüz. Tek tek karıştırdım ve gerçekten uzunca bir süre karıştırdım hiç topak kalmayıncaya kadar. İlk denememi de ezogelinle yapıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet iyi. İçinde kruton dediğimiz küçük kıtır ekmeklerden de var. Hemen hızlıca tadına bakıyorum.
Şunu söyleyebilirim. Hazırçorba olduğundan dolayı zaten çok bir beklentiniz olmasın. Eminim ki içinizde zaten birçok kişi hazırçorba tüketmiştir. Ee, şey çok yoğun geliyor. Soğan, sarımsak granülleri olur ya böyle toz şeklinde, onun tadı dehşet geliyor. Hani çorbanın kendi tadını zaten o bastırmış. Hazır toz, bir şey beklemiyoruz. İçindekileri okuyayım. Kırmızı mercimek unu, patates nişastası, kıtır ekmek varmış. Kıtır ekmeği de buğday unu, maya, tuzdan yapmışlar. Maltodekstrin var, sarı mercimek unu, iyotlu tuz, pirinç, kurutulmuş, öğütülmüş domates, şeker, yağ tozu, yani bitkisel hurma yağı, glukoz şurubu, süt proteini var. Maalesef glukoz şurubu var. Maya özütü, nane, tatlı kırmızı biber özütü, kurutulmuş, öğütülmüş soğan, bitkisel hurma yağı, kırmızı pul biber, zerdeçal, aroma vericiler, karabiber, kurutulmuş, öğütülmüş sarımsak, sirke, iz miktarda da yumurta, kereviz, hardal, soya, çam fıstığı, fındık, badem ve susam içerebilir diyor. Demin de dediğim gibi içinde gerçekten çok yoğun bir şekilde sarımsak granülünün tadı geliyor. Toz sarımsaklar marketlerde satılan. Onun haricinde birazcık nane tadı alıyorum. Onun haricinde salçamsı bir tat geliyor. Zaten domates varmış içinde. Açıkçası çok bir beklentiniz olmasın. Yoklukta yenilebilecek bir çorba. Kıvamı koyu, yoğun kıvamlı olduğu için de doyuruculuğu bir tık daha fazla sanki sıvı çorbalara kıyasla. Kendim de yoğun çorba seven bir insanım. Ama gene de gerektiği zaman karnınız çok açsa denenebilecek bir çorba. Yani fena değil tadı. Bir sonrakine geçelim. İkinci olarak deneyeceğim çorba mercimek çorbası. Şöyle gördüğünüz gibi. İçindekiler de kırmızı mercimek unu, kıtır ekmek, malto, maltodekstrin, iyotlu tuz, yağ tozu, glukoz şurubu, patates nişastası, maya özütü, kurutulmuş öğütülmüş soğan, şeker, bitkisel hurma yağı, aroma vericiler, kurutulmuş öğütülmüş sarımsak, zerdeçal, sirke tozu, karabiber, kırmızı biber, pul biber ve kimyon. Şimdi bunun kıvamı deminki ezogelin çorbasına kıyasla çok daha sıvı. Ki ben çok sıvı çorbaları tercih eden bir insan değilim. Her zaman koyu kıvamlı çorbalar daha çok hoşuma gidiyor ve bence doyuruculuğu bir tık daha fazla oluyor yoğun olduğundan kaynaklı. Tabii alıştığımız mercimek çorbalarından değil. Zaten görüntüde de anlayabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde mercimek tanesi, o nokta nokta şeyler oluyor için onlar falan yok. Kıtır ekmekler var, kuru onlar. Hemen hızlıca tadına bakıyorum.
Hmm. Tadı çok kötü. Bir kaşık yetti. Şimdi şöyle diyeyim size. Suya karıştırılmış sarımsak tozu, zerdeçal ve tuzu bir araya getirin. Tam o tat işte. Mercimek çorbasını kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ve kendim de tercih etmem zaten. Ki ikinci kaşığı şu an hiç alma isteğim yok. O yüzden bir sonraki çorbaya geçiyorum.
Bir sonraki çorba.
Çorbam şehriyeli tavuk çorbası. Bunun da içinde aynı şeyler var. Sadece farklı olarak kurutulmuş havuç var. Kurutulmuş öğütülmüş tavuk eti var yüzde sıfır nokta üç oranında. Maydanoz ve geri kalanlar hep aynı. Çok dolu bir şehriye var öncelikle içinde. Zaten kamerada da görünüyordur. Ve kıvamı yani sıvı çorba. Kıvamlı bir çorba değil, gayet sulu bir çorba. Hemen tadına bakıyorum. Bu arada tavuk, tavuk suyu kokusu gerçekten geliyor burnuma. Hemen hızlıca tadına bakayım. Az tuzlu. Suya karıştırılmış bulyonun içine şehriye atılmış gibi bir tadı var. Tüketir miyim bir daha? Kesinlikle bunu da tüketmem. Yani gerçekten bildiğiniz hazır bulyon. Ya tabii ki deminden beri söylüyorum, çok bir şey beklememek gerekiyor ama hani bu kadar da kötü olmamalı bence. Bir sonraki çorbaya geçiyorum. Dördüncü çorbam acılı domates çorbası. Şimdi bu da kıvamlı bir çorba. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir zamanlar, yani başta dediğim gibi üniversite zamanlarında en çok tükettiğim çorba acılı domates çorbasıydı. Zaten bu videodaki diğer çorbaları ben hiç denemedim. Bir tek içlerinde acılı domates çorbasının tadını biliyordum. O zamanlarda hani yoklukta güzel gidiyordu. Şimdi bakalım tepkim ne olacak. Şöyle kuru tonundan da alayım. Nimete kötü demek gerçekten istemiyorum. Demin de dedim ama yani bir yanlış hatırlıyor olabilirim de benim zamanımda bunun tadı çok daha iyiydi. Şey gibi bir tadı var. Salçalı su yapmışsınız. Ona az miktarda böyle baharat atmışsınız ve o baharata birazcık limon sıkıp o şekilde ekmek, kıtır ekmeklerle sunmuşsunuz gibi bir tadı var. Yani çok kötü. Hani bildiğiniz salçalı su yiyorum şu an.
Yani gerçekten ya tadını çok değiştirmişler ya benim damak tadım çok değişmiş. Ama bir, bir sıkıntı var çorbada. O yüzden daha devam etmeyeceğim. En sonki yayla çorbasına geçiyorum. Şimdi son olarak da yayla çorbasını deneyeceğim. Ezogelinden sonra görüntü olarak beni en çok cezbeden çorba bu oldu. Gerçekten. Hani koku anlamında çok bir şey kokmuyor. Hemen hızlıca tadına bakayım. Çorbalardan yana şu an büyük bir hüsran yaşıyorum. Yalan söylemeyeceğim. Tadı hiçbir şeye benzemiyor. Yani içine süt, çok az yoğurt karıştırılmış, nanelenmiş, suya pirinç eklemişsiniz, onu tuzlamışsınız, çok az da sarımsak tozu eklemişsiniz gibi bir tadı var. Yani birazcık yerden yere vurma videosu gibi oldu ama gerçekten ben bir daha mümkün olduğunca Allah zorda bırakmasın. Ama bu çorbalardan tüketeceğimi hiç düşünmüyorum. Çorbaların dördü fiyaskoydu. Kesinlikle fiyasko. Hani yani her ne kadar hazırçorba da olsa ya bu şekilde bilmiyorum daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Yani bir daha yayla çorbasını da kesinlikle tercih etmem. Size de tavsiye etmem. Bütün çorbaları denedim. Açıkçası beklentim daha yüksekti. Yani tabii ki çok iyi bir şeyler beklemiyordum başından beri söylediğim gibi ama şöyle de bir gerçek var. Bu kadar da kötü olmasını beklemiyordum. İyi ki zamanında deneyip de midemi bozmamışım. Tabii ki içinizde sevenler vardır. Saygı duyuyorum. Sonuçta damak zevki tartışılmaz. Herkesin damak zevki farklı. Ama yine de e, tüm bu çorbalar içinde, denediğim çorbalar içinde bana kalırsa en yenilebilir olanı kesinlikle ezogelin çorbası. Kesinlikle ezogelin çorbası. Şöyle gördüğünüz gibi hem kıvamı hem tadı bir tık daha iyi. Gerçekten hani çok rahatsız etmiyor tadı. Ve e, içindeki malzemeler birbirine gerçekten bütünleşmiş geçmiş. Şimdi belki bazılarınız şey diyebilir, hani iyi karıştıramamışsın, topaklar kalmıştır falan. Hayır, çorbalarda gerçekten iyi bir şekilde karıştırdım. Yaklaşık bir dakika güzel güzel çırptım. Eze eze içindeki o hamurları, unları eze eze karıştırdım. Eğer çok tüketmek isterseniz de gene bir diğerlerine de tabii ki bakabilirsiniz. Dediğim gibi damak zevkleri tartışılmaz. Videom bu kadardı. Bir hatam, bir kusurum olduysa affola. Böyle videolar gelecek ara ara. Sonuçta biz bizeyiz burada. Ben sizinle de sohbet etmeyi çok seviyorum. Bu şekilde paylaşımlarımı da size aktarmayı çok seviyorum. Bir de videonun başında zaten yazmıştır ama kesinlikle sponsorlu bir içerik değil. Biraz eleştirel bir video oldu. Onun da farkındayım. Ama izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Siz de favori çorbanız varsa eğer aşağı yorum kısmında bana yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey hepimiz için çok güzel olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.